Efendim, herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Aa, sizler bugün yemek...
Kepez Belediyesi Yaz Spor Okulları açılış programındayız.
Peki Hakan abi geldiğinde hoş geldin Hakan abi diye bağıralım
Kulüp Başkanı Sayın Hakan Çatal var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
mı?
Çok coşkulu bir karşılama var.
Tamam, anlaştık ya.
Çok coşkulu bir açılışa ev sahipliği yapıyorsunuz.
Vallahi sizler harikasınız.
Birkaç cümle duygularınızı alabilir miyim?
Sizlerle olmak bizi de böyle evet. çocukluğumuzu hatırlatıyor.
Ee, uzun bir aradan sonra tekrar çocuklarımız sahalara dönüyor.
Çok mutlu oluyoruz. O zaman prova yapalım mı? Hani bir iki üç.
Çocuklarımızın gördüğünüz gibi bu heyecanı e, bizi motive ediyor.
Tamam, bir iki üç deyince hoş geldin Hakan abi diyelim mi?
Sayın Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'nün de talimatlarıyla hazırlak, haz, hazırız.
Peki, peki o zaman prova yapacağız.
yüz yirmi tane e, hocamız ve çalışanımızla birlikte çocuklarımıza çok güzel bir yaz sezonu, yaz tatili geçirtmeye çalışacağız.
Hazır mıyız? Bu efendim, şimdi çocuklarla sürekli böyle etkileşim kuruyorum. Bu sesleri özlemişiz.
Özlediniz bu tür havaları.
Sizler de özlediniz mi?
Pandemi sonrası çok güzel bir açılış.
Hakikaten çocuklarla birlikte olmayı özlemişiz.
Pandemide çok eksiklikti.
Vallahi gerçekten onlarla olmak,
Nasıl hava?
Evet, yani bekle e, yoğun bir ilgi var.
onlar için çalışmak bize büyük bir mutluluk veriyor.
Beklediğimizden daha güzel bir e, açılış yaşayacağız.
O zaman çocuklar hazırsak bir iki üç deyince hoş geldin Hakan abi diye bağıralım.
İnşallah çocuklarımızla hem spor yaptıracağız.
O yolcu bizi duyacaktır. Biraz daha hızlı gelecektir.
Sporla birlikte çocuklarımızla e, bilgi ve becerilerini artırmak için çeşitli kültürel ve gezi faaliyetlerimiz de var.
Trafik kurallarına uyarak tabii ki. Hazır mıyız?
Onlara güzel sürprizler hazırladık.
Bir, iki, üç.
Efendim çok vaktinizi almayayım. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Her zaman e, sizin kanalınız bizim yanımızda hissediyoruz.
Alkışlayın efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi alkışlayın. Harikasınız çocuklar.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hakan abimiz geldiği zaman da, bizlerin Hakan Başkanı, sizlerin abisi geldiği zaman da ben bir iki üç deyince hoş geldin Hakan abi diye bağıracağız.
Efendim Kepez Belediye Spor Kulübü Başkanımız Sayın Hakan Çatal'ı birkaç cümle duygularını öğrenmiş olduk.
Anlaştık değil mi?
Biraz sonra da burada Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'nün gelmesiyle açılış yapılacak ve burada toplu bir şekilde açılış merasimi gerçekleşecek.
Tamam. Sizler benim abim efensiniz biliyorum. Biz sizlere çok güveniyoruz. Bize emanet olan bu Antalya'mızı, bu Kepez'imizi sizlere bırakacağız. Ama sizlere güzel bir Kepez bırakmak için, güzel bir Antalya bırakmak için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Buradaki her gruptan yaklaşık on çeşitli spor grubuna, öğrencilerine forma dağıtıldı, formaları teslim edildi.
Evet. D J ver bakalım güzel bir müzik. Şöyle. Evet. Hadi bakalım çocuklar şöyle.
Bu güzel, muhteşem açılışa biz de kendi ekranlarımızdan Söylem Haber Ajansı olarak sizlere taşıyoruz efendim.
Ateş böcekleri. Hepiniz ateş böceğisiniz. Hepinize maşallah.
Sayın Kaymakamım, Sayın Kepez Belediye Başkanım, kıymetli hanımefendi, ilçe başkanım, meclis üyelerim, Kepez Belediyesi Spor Kulübü Başkanım, Kepez İlçe Gençlik ve Spor Kulübü Başkanım, Başkan yardımcılarım, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler ve Kepez'in şanslı çocukları. Kepez Belediyesi Yaz Spor Okulları açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Öncelikle sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu, ardından dünyanın en güzel marşı olan İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bence gerçekten de kendinizi lütfen alkışlar mısınız? Coşkunuza, yüreğinize sağlık. O kadar güzel, o kadar mutlu ve heyecanlı görünüyorsunuz ki buradan. Bu tablo gerçekten de muhteşem. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere. Ben onlara hep böyle yetenek avcıları diyorum. Futbolda, basketbolda, voleybolda. Okulları geziyorlar, mahalleleri geziyorlar. Gelen herkesle ilgi ilgi, saate tale hep ilgileniyorlar. Ben alkışları istiyorum. İşte yetenek avcılarının başkanını çağırıyorum. Kepez Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Sayın Hakan Çatal'ı alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli hanımefendi, Sayın Meclis Üyelerimiz, e, Sayın Okçular Tekkesi e, Federasyon Başkanımız, e, değerli Hazırun, e, hanımefendiler, beyefendiler ve e, bu organizasyonumuzun göz bebeği merkezindeki çocuklarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi iki yılındaki e, organizasyonumuz aslında çocuklar için e, hem eğlence hem sportif anlamda hem de güzel bir yaz tatili e, yaptırmayı hedefledik. Burada Sayın Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'nün e, verdiği katkılar ve yönlendirmelerden dolayı kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu sene toplam on branşta beş bine yakın öğrencimizle birlikte güzel bir yaz tatili geçireceğiz. Yaz tatilinin içinde sizlere sürpriz organizasyonlar da olacak. Bu senenin sonunda başarılı olan öğrencilerimizi de e, atölye çalışmalarında e, lisanslı sporcular haline getirmeyi hedefliyoruz. Geçen senelerde yaptığımız çalışmalarda e, kız basketbol, bayan hentbol, voleybol ve e, futbol takımımızın e, çocukları altyapılarımızı oluşturdu. Yani biz burada aslında bir e, organizasyonu yapıyoruz ama bunun yanında lisanslı geleceğin sporcularını da tarıyoruz çocuklar. Bunu da ben size tüyo vermiş olayım. E, hepinize şimdiden iyi bir yaz sezonu e, diliyorum. İnşallah kazasız belasız çok güzel bir sezon geçiririz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kulüp başkanımıza bizler de teşekkür ediyoruz. Böyle parlak, böyle zeki, böyle akıllı çocuklar var Kepez'de. Bizler her zaman şanslı olduğumuzu söylüyoruz ve biliyoruz. Geleceğe, gençlere silinmez eserler bırakan ve her şeyden önemlisi yaşadığı şehri seven Kepez Belediye ve Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'nün kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim, alkışlarla.
Hakan Hocam.
Saygıdeğer kaymakamım, çok değerli ilçe başkanımız, belediye meclisimizin çok değerli üyeleri, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli mesai arkadaşlarım ve bugünün gerçek sahipleri olan hanımefendiler, beyefendiler, anneler, babalar ve küçük hanımlar, küçük beyler, sevgili öğrencilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Spor okullarımızın iki bin yirmi iki yaz sezonunun açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son iki yıldır pandemi sebebiyle böylesi görkemli açılışlar yapamamıştık. Çok şükür pandemi şartları artık geride kaldı. Ve biz hasretle, bir kez daha özlemle spor salonumuzda tarihi bir günü, anlamlı bir vakti yaşıyoruz. Böylesi güzel buluşmayı bizlere hazırlayan spor kulübümüze, çok değerli Hakan hocamıza, Başkan Yardımcımız Doktor Mustafa Özsoy'a ve Halkla İlişkiler Müdürümüz Selim hocamıza, spor kulübümüzün çok değerli yöneticilerine, sevgili öğretmenlerimize ve kıymetli çalışanlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum ve onları şöyle kocaman bir alkışla tebrik edelim diyorum. Evet, Kepez her alanda yeniliklerin adresi. Spor okullarımız da her sene yenileniyor, gelişiyor, güzelleşiyor. Sevgili veliler, bilesiniz ki her bir yavrumuz bizim kendi yavrumuz kadar değerli. Bu şehrin bütün çocukları, az evvel o kocaman alkışladığınız heyet var ya, İşte o kocaman heyetin her birinin spor kulübü başkanımızdan personelimize kadar hepimizin en değerli varlıkları. Onlara da en güzel şekilde yaz tatili imkanı sunmak için bizler burada en güzel şekilde çalışmayı sürdüreceğiz. Ve sevgili çocuklarımızla hem spor yapacağız, hem onlarla birlikte sürpriz değişik aktiviteler ortaya koyacağız. Yani sizin anlayacağınız doya doya güzel bir yaz tatilini hep birlikte Kepez'de, Kepez Spor Okullarımızda yaşayacağız. İnşallah yaz boyunca öğrencilerimizle, velilerimizle değişik aktivitelerde yine bir araya geleceğiz. Ve çocuklarımız inşallah bu yaz tatilini en güzel şekilde geçirecekler. Ve Eylül ayında okullar açılırken okullarına bambaşka bir heyecanla, dinlenmiş olarak ve başarı çıtalarını yükseğe çıkarmak için büyük bir enerjiyle başlayacaklar. Evet sevgili velilerimiz, ben kendi çocukluğumdan bir misal vermek istiyorum. O da şudur. Ben de henüz bir ilkokul öğrencisiyken buna benzer spor okulları o zaman tabii çok çok azdı. Çok arzu etmemize rağmen biz oralara gidemezdik. Erişilebilir değildi, ulaşılabilir değildi. İşte şimdi istiyoruz ki kendi çocukluğumuzda bulamadığımız, bize sunulmayan imkanları biz Kepez'in çocuklarına, bu güzel şehrin küçük hanımlarına, küçük beylerine armağan edelim. Ve biz büyük bir heyecan içerisindeyiz. Her sene spor okullarımızda bir güzel yenilik bizi beklemektedir. Bu yılda da sürpriz etkinliklerimiz spor okulu öğrencilerimizin hizmetinde olacak ve güzel bir yaz tatili yaşayacağımıza yürekten, gönülden inanıyorum. Sevgili çocuklarınız bizlere ve bizim çalışkan ekibimize, gayretli ekibimize emanet olacak. Bütün arkadaşlarımla birlikte sizin evlatlarınızı biz kendi evlatlarımız gibi aziz bir emanet olarak kabul edeceğiz ve güzel bir programı inşallah burada tamamlayacağız. Yaz güzel geçsin diyorum. Yaz güzel olsun. İnşallah sağlıkla, afiyetle güzel bir şekilde bu sezonu tamamlayalım istiyorum.
Evet, şimdi biraz da çocuklarla sohbet etmek istiyorum. Sevgili çocuklar, nasıl bu atmosfer, güzel mi? Beğendiniz mi? Beğenenler kimler bakalım, bir alkışlasın. Evet. Bir de şimdi şunu görmek istiyorum. Sevgili çocuklardan yaz spor okullarına bu yıl ilk defa gelenler kimler? Bir işaret etsin çocuklar şöyle. İlk defa gelenler. Evet. Evet, bayağı ilk defa gelen var. Peki geçen yıllarda spor okullarına gelenler kimler? Bir de onları görelim. Evet, diğerleri de kararsızlar oluyor sanırım. O da güzel. Evet sevgili çocuklar, biliyor musunuz? Kepez'de çok güzel bir bilim merkezi var. Duydunuz mu? Peki Kepez'de çok güzel çocuk kütüphaneleri var. Bunları duydunuz mu? Harika müzeler var. Mesela oyuncak müzeleri var. Mesela macera parkları var. Bunları duydunuz mu? Sanırım yüzme havuzunu hepiniz duydunuz, değil mi? Tamam. Peki Antalya'da deniz var. Bunu zaten biliyorsunuz. Antalya'da Türkiye'nin en güzel stadyumlarından birisi var. Antalyaspor Stadyumu. Bunu da biliyor musunuz? Evet, işte bu yaz sizler burada üç gün boyunca spor yapacaksınız. Ama diğer günlerde de öğretmenleriniz sizleri bu güzel şehirde güzel güzel gezdirecek, eğleneceksiniz, dinleneceksiniz, güzel bir yaz tatili geçireceksiniz. Hoşunuza gitti mi? Çok iyi. Şimdi geçen yıllarda sadece spor okullarında kurslar veriyorduk. Ama son yıllarda artık yeni bir değişiklikle hep birlikte, hep beraber hem geziyoruz, hem okuyoruz, hem öğreniyoruz ve yaz tatilini doya doya geçiriyoruz. Neden biliyor musunuz? Biz her şeyden çok çocukların ve gençlerin belediyesiyiz. Sizi çok seviyoruz.
Bilim merkezinde güzel güzel deneyler yapacaksınız. Kütüphanelerde okuyacaksınız, öğreneceksiniz. Hem burada spor yapacaksınız, hem de eğitim alanında kendinizi geliştireceksiniz. Yeni arkadaşlarınız olacak spor okullarında. Onlarla güzel güzel arkadaşlıklar kuracaksınız. Biz çok heyecanlıyız. Sevgili çocuklar, duymak istiyorum şimdi. Siz de heyecanlı mısınız? Ne kadar heyecanlısınız? Çok güzel. Doktor Bey, çocuklarımızın sesleri de çok güzel. Demin ne kadar güzel İstiklal Marşı söylediler. Duydunuz değil mi? Peki, o zaman ne yapalım doktorum? Çocuklarımıza bir de bu yaz farklı bir yenilikle onlara bir de güzel güzel şarkılar söyletelim, olur mu? Tamam. Anlaştık mı? Şarkı söylemeyi kimler seviyor? Bir parmak kaldırsın şarkı söylemeyi, süper. Hep birlikte güzel güzel şarkılar söyleyelim. Şarkı söyleyerek de yazı ve yaz spor okullarını daha anlamlı, daha güzel bir hale getirelim. Peki, gelecekte mesela içinizde futbolcu, basketbolcu, voleybolcu, güreşçi olmak isteyenler var mı? Sevgili çocuklar, bir parmak kaldırın bakalım. Mesela kimler futbolcu, basketbolcu ve voleybolcu olmak istiyor? Evet, güreşçi, tekvandocu, atletizmci, yüzmeci. Bunları da olmak isteyenler var değil mi? Tamam sevgili çocuklar, işte buradaki hocalarımız, öğretmenlerimiz tam size göre şahane programlar hazırladılar. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz yer işte burası. Sevgili veliler, bugüne kadar gerçekten birçok öğrencimizi biz buralardan aldık, yetiştirdik ve spor altyapısına kazandırdık. Onlar da burada spor altyapısına kazandırdığımız kimselerden olacaklar. Ama bizim temel hedefimiz şu: çocuklar mutlu olsun istiyoruz. Çocuklar güzel bir yaz tatili geçirsin istiyoruz. Çocuklar televizyon ekranlarından, bilgisayar ekranlarından bağımsız, yaşadığımız çevreyi en güzel şekilde tanısınlar, yaşadığımız şehri bilsinler istiyoruz. Ama bütün bunlarla birlikte keşfedilecek yetenekler için de fırsat meydana getiriyoruz. Kepez Spor Okulları Türkiye'de Böylesi profesyonel bir çalışmayı yapan güzel bir adres. İşte bütün bunlarla birlikte keyifli bir yaz tatili bizleri bekliyor. Hepinizi çok seviyoruz ve inşallah sağlıkla, afiyetle sevgili çocuklarımızın daha nice güzel mürüvvetlerini gördüğümüz yıllar olsun, sağlıkla, afiyetle hep onlarla iftihar edelim. Hepinizi çok seviyorum. Tekraren yaz okullarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Bütün öğretmenlerimize, idarecilerimize başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Bizler de Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, hep böyle kalabalıklarda sunum yaparım da ben böyle güzel kalabalığı, böyle aydınlık yüzü hiçbir arada görmedim biliyor musunuz? Lütfen bir alkışlar mısınız kendinizi? Ve bu güzel görsel şölende, aydınlık gelecekte bir selfie çeker miyiz acaba?
E tabii çekelim tabii. Şöyle şu orta alanı dolduralım.
Tamam. O zaman çocuklarımızı şöyle sahne öndeki çocuklarımız orada olsun.
Evet, şimdi buradan, bak buradan arkaya doğru şöyle. Efendim protokolü böyle alabilir miyiz efendim?
Sayın Kaymakamımı, ilçe başkanımı, meclis üyelerimi, kulüp başkanımı, Gençlik ve Spor İlçe Müdürümü, çok değerli yöneticilerimizi sahneye davet etmek istiyorum.
Canım benim.
Çocuklarımız lütfen sahneye çıkmıyoruz. Sizlerden rica ediyorum. Velilerimiz, anneler, babalar sahneye çıkmıyoruz. Rica ediyorum sizlerden herhangi bir karışıklık olmaması adına sahneden aşağıya iniyor çocuklarımız. Hadi bakalım, inelim inelim. Çok güzel. Şimdi herkes bu tarafa baksın. Selfie'yi çekeceğiz, sonra herkes yerine oturacak. Anlaştık mı? Selfie'den sonra herkes yerine oturacak. Anlaştık mı? Tamam, o zaman şimdi hepimiz selfie için bakıyoruz. Bir de el sallayalım bakayım. Nerede bu eller? Bu güzel yüzlerin elleri de nerede? Teşekkür ediyoruz. Şimdi çocuklarımız sakin sakin sahneden aşağıya inelim, tamam mı? Herkes geldiği yere bir otursun bakayım. Sakin sakin. Öğretmenleriniz, antrenörleriniz eşliğinde hepinizi lütfen sahneden aşağıya davet ediyorum.
Hepiniz yerinize geçerseniz size çok güzel bir sürprizimiz olacak. Ben olsam geçerim. Herkes yerine geçsin.
Ve biliyoruz ve inanıyoruz ki Kepez Belediyesi Spor Kulübü dün olduğu gibi bugün de ve yarın da yine sporun ve sporcunun yanında olmaya devam edecek. Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'ye, Kepez Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Sayın Hakan Çatal'a ve tüm antrenörlere buradan Söylem Haber Ajansı olarak teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımız adına hepinize Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Hoşçakalın.